Üçüncü günden herkese merhaba. Abicim, dün gece şurada benzinlikte kaldım. Sağ olsun orada bir yer gösterdiler bana. Şu, şu tarlaya falan girecektim yani. Şuralara falan kuracaktım şeyi. Hmm. Camiye gittim, şu köydeki camiye. Dayım dedi ki yok dedi, alamıyoruz falan dedi. O da haklı, şimdi iti var kopuğu var, bilemezler. Adamlar köye hurdacı bile sokmuyor. Satıcı sokmuyor. Beni mi sokacaklar? Neyse geldim abi buraya. Karanlık çökmüştü zaten. Dedim abi böyle böyle. Bana şu ufak bir yer gösterin kalayım dedim. Sağ olsun verdi. Bir çardağın altını verdi. İyi oldu çünkü belki göremiyorsun, bembeyaz her yer. Çok soğuktu ya. Eksi beşti ya. Eksi beş. Biraz yüksek buralar ya, o yüzden biraz daha şey. Eksi beş. Saat ikiye kadar falan benim uyku tulumu fena değildi. Benim uyku tulumu R A P sanırım dört yüz down. Yani tam kışlık dört yüzde eksi ikiye kadar rahat. Ama eksi ikiden sonra biraz sıkıntı oluyor ki oldu. Daha önce kalmamıştım yani böyle eksi dört beşlerde falan. Neyse. Zaten sabah da olmuştu. yedi gibi kalktım. Abi çadırı kaldıramıyorum. <laughs> Ellerim var ya böyle. Çok soğuk ya. Ellerimi ısıt ısıt ısıt. Cebime sok, zıpla zıpla. Neyse zar zor çantayı falan toparladık. Ya bu Türk milleti başka ya. Yemin ederim var ya, Türk milleti başka. Ben dünyanın çoğu birçok ülkesini falan gezdim. Yok abi, insanın yüzüne bakmıyorlar ya. Paran varsa, paran yoksa adam. Adam orada çayımı verdi, suyumu verdi, kalacak yer verdi. Verdi oğlu verdi ya. Sen yabancı ülkede, bir yabancı ülkede kim kimse, kimse sokak. Ya git işine der kardeşim. Yani ama burada da kalabilirmişim bak ha. Şunun şeyin altında falan. Neyse. Sağ olsun valla. Dün gece iki bardak çay içtim. Sabah da üç bardak çay içtim. Para falan da almadılar. Galiba o personel odasıydı orası. Bir de kamyoncular falan geliyor, kalıyor, içiyor gidiyor. Devamlı müşteriler, oradan benzin alanlar yani. Bir de gece kamyoncular da kalmıştı orada. Neyse. Demem o ki abi Türk milleti var ya, yemin ederim çok misafirperver ya. Hiç iki liranın, üç liranın şeyine bakmıyor.
Yani abicim yarın yağmur var, yarın sıkıntı. Bugün Muğla'ya varmaya çalışacağım. Yarın sıkıntı. Sağanak yağış var. Allah'ım verme ya Rabbim yağmur. Bu yarın verme. <laughs> Bir hafta sonra, iki hafta sonra ver. Bakalım o sıkıntı işte. Yağmur bir de soğuk. Yağmur olsa böyle ılıman olsa önemli değil de bir de yağmur. Yağmur bir de eksi iki, eksi üç olursa aa, o biraz, o biraz düşündürücü. Neyse. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Burası neymiş böyle? Mermer gibi bir şey. Neyse. Ne oldu lan? Esip gürlüyordunuz yanımdan geçerken. Niye böyle şimdi yavaşça geçiyor? Esip gürlüyordunuz. Ya. Arkadaşlar yatağına az kaldı. Birkaç kilometre falan. Yatağından sola döneceğim. Buradaki yerel halkla falan konuştum. Neden bu yol bu kadar kalabalık diye. Abicim başka seçenek yok. Şimdi İstanbul'dan İzmir, Aydın, Muğla, yani ana yol. Tam böyle şey bağlantısı. E, tabii Muğla'dan sonra Dalaman, e, Bodrum, e, Fethiye'dir, şudur budur yazlık bölgeler işte. E, hep buraya bağlanıyormuş. O bu yola. Hatta Antalya yolu bile yani bu yola. Ne bileyim. Bu yüzden çok. Bir de e, termik santrali var. Şu ileride mermerler falan, mermer sanayi falan var. Bu yüzden bütün herkes bu yolu kullanıyor. Bu yolu kullandığı için de işte böyle çok kalabalık oluyor. İşte Aslan diye bir arkadaşla görüştüm dün. Ee, dedi ki bana Muğla'ya kadar böyle gidersin dedi. Muğla'dan, Muğla Denizli'den sonra aha ne oldu lan? Ha? Artist. Böyle vın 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 geçiyordu yanımdan. Ne oldu oğlum? Gaza bas gaza. Ee, ya. Ne oldu lan? Abi biri daha geliyor da. <laughs> Artistler sizi. Ne diyordum? Dedi ki Denizli'den ee, Denizli'den sonra rahatlarsın dedi. Tabii Denizli, Muğla Denizli beni dağa vuruyor. Eğer ana yoldan gidersen Ey yavrum ey. Bundan sonra sizi böyle görmek istiyorum ya. Ama bu hızlı, bu yeni ha, yeni olduğu için. Ford, helal. Ee, Muğla'dan Denizli'ye dağ köylerinden vuruyor. Yaklaşık iki bin beş yüz falan metre tırmanıştı. Eğer ana yoldan gidersem yaklaşık yirmi kilometre fazlalık olacak. İşte onu bu akşam karar vereceğim. Yarın da sağanak yağış var. Yükseklere çıkarsam ne bileyim sıkıntı olur mu olmaz mı? Biraz daha ana yoldan gidip biraz daha ana yoldan gidip merhaba dayı. Ee, sonra dağlara mı vurayım diye düşünüyorum. Bakalım onu düşünürüz. İlerleyen Muğla'ya vardığımız zaman düşünürüz, ona karar veririz. Ama hala soğuk hava. Hala soğuk. Yani yanımdan böyle geçseler ne güzel. Oh mis. Ha, az kaldı az. Geliyorum Muğla, bekle beni. Bu yatağının girişi burası. Şöyle. Abi çok yüksek dağlar var burada. Yani hep dağların etrafından çevrilmiş. Bu yerleşim alanı burası, baya baya yüksek dağlar var. Bence çok güzel. Çok güzel de işte bu termik santraldir, bu mermer fabrikalarıdır, ne bileyim. Benzinci abi de söyledi bir, bir yerden bu A yüz birlerindir, şudur budur falan filan. Hep böyle depoları falan orada falan dedi. Ya bu yol o yüzden çok karabalık falan. Aha. Yatağına girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Evet. Kapatayım. Yatağına da girmeyeceğim zaten. Hemen kavşaktan zırt sola dönüp devam edeceğim. Çünkü benzinlikten Muğla'ya otuz iki kilometre diye hesapladım. Gene akşam altıyı yapacağız ya. Ne yapalım? Yük ağır olmasa biraz daha hızlanırım da yaklaşık yüz, yük on altı kilo falan. Neyse. Yatağın. Burası Bozüyük köyü. Zamanında burada yapılmış yıllar yıllar önce. Sonra da bu ana yola geçirmişler buradan. Bozüyük köyü. Güzel köy ya, ileride. Ta ileride Teko. Ben bunu Tesco diye okudum daha önce. Teko diye bir şey var. Benzin istasyonu, yanında da çorbacı. Çalma abi, çalma. Çalma. Ee, Çorba içtim. Aa, bir de tost yaptı karışık. Ayıptır söylemesi. İyi oldu. beş saat, beş buçuk saat götürür bu beni. Bir de A T M bulmam lazım. Yok. Yatağına girmedim. Yatağını nasıl kaçırdım? Ben yatağın var. Bak zeytinleri topluyorlar. Aşağıda. Biraz önce video çektim. Video kapandı. Yani şeyi hafıza dolmuş. Allah Allah dedim, hafıza nasıl olur dolur ya? iki yüz, iki yüz yetmiş mi yok? yüz kaç? yüz yetmiş gigabayt falan hafıza var. Allah Allah. Gittim baktım gerçekten de dolmuş. Bir sürü ıvır zıvır vardı. Yarım saat falan onunla uğraştım. Silmek için. Ee, sildim. Bir on gigabaytlık bir hafıza açıldı. Akşam bir yerde durduğum zaman ee, yüz gigabaytlık falan biraz daha hafıza almam lazım. Onunla uğraşmayayım. Silecek bir şey kalmadı zaten. Görüyorsunuz değil mi? Saat şu an on iki gibi. Bak hep işsiz güçsüzler yolda bak. Bu insanlar çalışmıyor mu? Yol dolu bak. Hep işsiz güçsüz. Evet. Türkiye'de işsiz çok. Hepsi yollarda. Lüks arabaların içinde. Buradan da bir politik mesaj göndereyim evrene. Aa, burası çok güzel bak. Yavaş yavaş alçaldı. En azından buradan e, yakın köyleri, evleri falan daha daha rahat görebiliyoruz. Güzel olmuş. Evet, ne güzelmiş bak. Çok güzel ha şu ev. Yola yakın ama işte yola yakın olması biraz sıkıntı ama fark etmez. Çok güzel. Arkada bir sürü manzara. Çok güzel abi. Burada da var birkaç tane. İyiymiş bu. Neyse. Önümdeki, önümüzdeki köyde ne var? Önümüzdeki köyde dayım demişti A T M var. Oradan para çekersin. Umarım A T M'den para çekebiliriz aradan.
Geçeceğim de. Hala kırmızı geçiyor. Abicim acıktım Cem Usta'da. Tabii ben aç değildim. Tost falan yemiştim, ayıptır söylemesi. Çay içtim. Ee, burada çay içtim. Ee, sağ olsun usta. Para da almadı. Sen yolcusun dedi ya. Yolcusun sen dedi ya. Para alınır mı senden dedi. Abi Türk milleti işte böyle ya. Yani bunu başka bir ülkede göremezsin. Hiçbir ülkede göremezsin. Yani göremezsin abi. Kim kime bedava ne verir ya? Abi şurada açım desen karnını doyurur adam ya. Bizim Türk milleti var ya, Türk halkı müthiş. Müthiş bir ırk yani. Muğla'ya on altı kilometre kaldı. O da yaklaşık sallana sallana bir dört saatim alır. dört saatten sonra güzel bir uyku. Yarın da Denizli yolcusu. Kapatayım. Yola devam. Neyse, başka alternatif yok. Muğla'dan sonra şey veriyor, dağ bayır veriyor. Ona göre planlama yapacağız. Yoksa bilmiyorum, ama bu, bizim Taci enişteyle falan görüştüm ben. Muğla'yla deniz arası bu kadar olmaz dedi. Bakalım. Ha bu nedir ya? Al işte sana bonus. Yağmur da başladı. Ah. Şurada ileride, iki kilometre ileride. iki kilometre ileride. Şöyle çekeyim ya, kendimi çekmeyeyim. Şu iki kilo galiba, iki kilo, bir, bir buçuk kilometre ileride falan bir tane otel var ucuz. Oraya sığınayım diyorum. Bugünlük de bu kadar bitireyim diyorum. Çünkü hava bulutlandı. Çabuk da kararıyor. Lambaları da yaktılar. Başka alternatif yok. Yürüyecek buraları bağ bahçe, yani çamlık falan. İleride bitirmek lazım yürüyüşü. Kazasız belasız. Şu an havaya bakın, şöyle göstereyim. Hava bayağı bozdu yani. İlerisi açık ama ilerisi dedim <laughs> belki on kilometre öte.
Ee, öyle yapayım ben. Muğla'ya da, Muğla'dan da yarın geçeriz bir saat. Yani bir beş kilometre, beş buçuk kilometre kalmış olacak ilk şehrimiz olan Muğla'ya. Ona da yarın geçeriz ya. Sağlık olsun. Değil mi? Kapatayım videoyu çünkü çok patırtı kütürtü var burada. O yüzden gelin lan, gelin üstüme üstüme gelin. Hadi bakalım. Muğla'ya girdik yani, Muğla'ya girdik. Ta şurası hemen. İki kilometre falan. Video dedim gece çökmeden çekeyim. Belki daha iyi olur diye düşündüm. Nihayet birinci şehrimize ulaştık. Nasıl geçti? Valla güzel geçti ya. Biraz trafik vardı tabii yollarda. Biraz mı? <laughs> Yok. <laughs> Belki de Türkiye'nin en işlek şeyi ee, otobanı, otobanı mı artık ne diyorlar ona? Yani bölünmüş yolu mu artık bilmiyorum. Bu arkadaş ne yapıyor burada tek başına? Allah Allah. Neyse. Alın buradan. Bakın nereye gideceğimiz. Dediğim gibi abi Muğla burası. Acayip dağlık ya. Ben böyle bu kadar tahmin etmiyordum. Ya dağın yamacına inşa edilmiş ya. Tam böyle boyuna. Buradan öyle görünüyor. Tam şurası boyun. Şöyle boyun. Allah Allah. Neyse gidip bakalım. Bu akşam millet bahçesine bakmam lazım. Ee, bulmam lazım. Havada çok kötü ya. Şu bulutlara bakar mısınız? İnanılmaz. Millet bahçesini bulmam lazım. Oralara kısarım bilmiyorum. Daha hiç karar vermedim. Gidip göreceğiz. Neyse bir an önce varalım. Burası Muğla Şehitler Arası. Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Baba orada bak baba. Baba. Kral orada kral baba.
Sana da merhaba. Ötekiler nerede? Diğeri orada. Muğla'nın köpek. Köpeği. Aa, biraz cins şuradaki. Ha. Tamam oğlum, tamam gidiyorum. Şuraya çadır kursam iyi olurdu ha valla. Domuzlardan da korudunuz beni. Buralar olduğu gibi domuzdur. Abi nasıl bir yere kurulmuş bu Muğla ya? İnanılmaz. Çok içeride çok ormanlık var. Yani şurada bir yer geçtim. Ama bayağı bir orman yani. Mesela yukarısı falan orman. Hani şehir merkezi hemen bir kilometre ileride. Burası da orman. Yani bisiklet yolu yapmışlar, çok güzel. Ta yukarıdan geliyorlar şuraya doğru. İşte bir iki üç kilometrelik bir şey. Yani, abi çok ilginç ya. Ay, inanılmaz. Dağın yamacına yapılmış şehir. O çok keskin dağlar var ha. Çok yüksek. Böyle, böyle orada şeyine olduğuna bakmayın. Yani böyle ama yüksektir o. Yani en azından altı yüz yedi yüz metre vardır orası. <laughs> altı yüz yedi yüz metre tabii bilmeyenler için ne olacak ya falan. Yani altı yüz yedi yüz metre yani, yani güzel sağlam yükseklik.